Bir kart seç.
Bir invade. Bir invade olacak. Öldü. Ignite yedim birisinden. Hadi. Jhin de öldü ki. Allah'ım. Bunun ignite yok. Hepinize merhaba kumarbazlar. Bugün sizinle birlikte Twisted Fate oynayacağız. Qiyana'ya karşı. Qiyana elektrik verle girmiş. İkinci olarak isabet girmiş. Biz ise elektrik ver girdik. İkinci büyücülük girdik. Daha demin böyle bir arbede oldu orada. Zaten video kaydını almıştım. Öyle karışık bir fight döndü orada. O fight'tan karşı takım daha karlı çıktı diyebiliriz. Çünkü takım skorundan da görüleceği gibi karşı Zed iki kill aldı. Qiyana bir kill aldı. Ben de bir kill aldım. Yani hemen hemen eşit başladık. Bakalım neler değişecek. Şöyle daha vuralım. Çok güzel bir trade attık bu arada. Arkadaşlar build'lere gelecek olursak da parçalanmış kraliçenin tacı alacağım ilk item. Sonraki item Lich Bane almayı düşünüyorum. Duruma göre belki Zhonya da çıkabiliriz. Çünkü karşı takım full A D. Ama amacımız bu arkadaşlar. Parçalanmış kraliçenin tacı ve Lich Bane alacağız bugün. Çünkü ikisini denedim ben. Gerçekten çok güçlü oluyor. Bakalım onun gücünü size gösterebilecek miyim? Umarım gösteririm diyerek oyuna dönelim. Hızlı bir kart çekeceğiz şimdi. Tepkisiz bırakmayı düşünüyorum Qiyana'yı. Fakat şu E pasifimiz gelmesi gerekiyor. Gelmesi de olur ya. Flash yok. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Lane bize yetiyor zaten. Çıkalım. Kraliçenin tacının alt itemlerini alıp geliyorum. Lane'imize geldik. İki tane kuvvet kitabı aldık arkadaşlar. Bir de ayakkabı aldık. Gerçekten ayakkabı alınca var ya bu karakterde ne kadar fark ediyor ya. İnanamazsınız. Tamam, buraya hafif bir S S verelim. İki tane de Doran'ın yüzüğü var. Bu yüzden can barımız biraz güzel. Yetenek gücümüz de iyi. Yani tatmin edici şekilde vuracağımızı düşünüyorum. O Qiyana savunmasız ama fazla vuracaktır. Çünkü dişli kama almış. Bunları önde tutalım şöyle. Biri seriye bağlamış. Seriye bağlayan kişi Darius. Kötü bir haber. Ama late game'de Darius hiçbir işe yaramayacak arkadaşlar. Yani öngörüm o şekilde. Sadece üstümüze koşup ölecektir diye planlıyorum. Çünkü late game'de gerçekten çok düşüyor. Ama early game'de de çok domine ederse onu bilemeyeceğim. Güzel altı olduk. Bak bak bak. Hakaret ediyor lan bildiğim bu bize. Lee Sin'in öldüğünü bildiğim için biraz önde oynuyorum.
Biz buradayız.
Ama real beklemiyordum bunu işte. Abi yapma ya. Lane'imize geldik. Bir tane Yakut kristal aldık. Bir tane de kayıp cilt aldık. Onu aldırtmayacağım bu arada ona. Derken Lee Sin burada. Ben hiçbir şey yapamam oraya.
Abi bot lane burada niye oynuyor ya? Ne işi var bunların orada ya? Totemim de yok ki. Şimdi bu kargaların oradan Q atsa bana. Bota gitmem lazım. Bota gitmem lazım. Buna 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 buna. Bu ne oğlum? Bu ne ya? Neyse. Şuradan gideriz rahat rahat. Çünkü Qiyana base atmış olması gerekiyor. Ignite atmam saçma oldu orada ya. Keşke atmasaydım. O Darius var ya, mahvedecek bizi bu arada. Darius görünmüyor ya, ben geri çıkacağım buradan. O manyağın sağa solu belli olmaz. Hatta şu büyük minyon wave'i. Buradan bir base koyalım, şu ayakkabıyı tamamlayıp gelelim. Ayakkabı yerine Alaz Cevher de alabilirim bu arada. Lane'imize geldik. Alaz Cevher'i tercih ettim. Biraz daha defansif yapacaktır bizi. Ve bu Trundle iyi fidliyor bu arada arkadaşlar.
Ne yapayım?
Yani o Darius'a ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Qiyana bottaymış. S S'ini vermiştik zaten. Umarım oradan bir şey alamaz. Allah'tan ki kill rele kaldı. Sıçrasını almışlar bizim çocuklar. Darius görünmüyor. Lee Sin görünmüyor. Şu plate alıp çıkacağım. Çok zorlamayacağım. Umarım kimse gelmez. Risk alıyoruz şu an. <laughs> Tamam, Lee Sin orada. Şimdi parçalanmış kraliçenin tacını paramız yetiyor. Biz burayı ittiririz bu arada daha. Qiyana daha hala botta. Biz buradan güzel gold kasıyoruz bu arada. Çok güzel. Şimdi şu kraliçenin tacını alıp gelelim. Parçalanmış kraliçenin tacını aldık. Qiyana burada çok et öldürmüş. Hadi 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 hadi. Güzel güzel, Jhin alsın, Jhin alsın. Güzel. Gerçekten işimize geldi. Q'yu kaçırmak işimize geldi. Fakat bu Darius... Vallahi ne yapacağız hiçbir fikrim yok. O adama üç kişi falan gitmemiz lazım. O adam hepimizi keser ya. Lee Sin görünmüyor fakat Lee Sin gelse bizi kesemez diye düşünüyorum. Şu plate'i alsak çok tatlı olacak ya. Çok güzel, çok güzel. Tüm plate'leri aldık.
Selamun aleyküm.
Güzel. Lee Sin ikinci lazım girmesine rağmen güzel vurduk. Çık kanka çık. Bot gözükmüyor. O bot buraya gelme çok meyilli bu arada. W'm yok, W'm yok, W'm yok, W'm yok. Güzel. Yap onu. İndi. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. O Darius bizi kesecek bu arada. Üstümüzde shutdown var. Vallahi keser o ya. Dive atar bizi o. Güzel, flash'ını aldık bunun da. Şu base'e dönelim, bir lynch puan alalım. Hasar ihtiyacımız var. O bot oynatmayız. Lane'imize geldik. Bir tane ruh yeli, bir tane de şeytani külliyat aldık, geldik. Şu an bot oynayabiliriz derken burada bir, bir şeyler dönüyor. Ultimi kullanmayacağım.
Vur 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 vur. Çok güzel, çok güzel. Tamam tamam tamam. Senin ayak alması daha iyi olur. Valla şansımız yaver gidiyor desek şu an yeridir ya gerçekten. Çünkü benim altı killim var. E, shutdown da veriyorum. Bu yüzden bizim çocuklara kalması bir tık daha iyi oluyor ya bana kalırsa. Siz ne düşünürsünüz bilmiyorum ama. Bak o Qiyana'nın orada öyle aptal aptal takılmasına hiç gerek yok. Çünkü kulesi gitti buradan. Hadi geçmiş olsun kanka. Sana da hiç V C atamam.
Biz buradayız.
Valla ne işe yarar bilmiyorum da. Adam bizden bayağı korkuyor. Lane'e ultiyle gelmek istedim. Çünkü kulemizi bayağı vurdu bu. Ulti atmak zorunda kaldım. Şimdi biz de bottan çıkmayalım bakalım. Nasıl oluyormuş? Gösterelim şunlara. Merhaba Lee Sin.
Bruh.
Bunun ultisi yok, aklınıza bulunsun. Yakın zamanda fight falan girer. Baitliyor. Demiştim. Satmamız lazım onu. Yapacak bir şey yok çünkü. Değdi de. Yine değdi. Ne kadar işe yaradı bir de bana sorun. Lynch puanımız gelmiş bu arada. Kanka ölmeyeyim. Ultisi yok çünkü biliyorum. O yüzden duvara kaçtım. Abi bu ne? Lynch puanımızı tamamladık. Burada bir fight dönüyor. Müdahale etmemiz gerekir mi? Evet. Şuraya bir ulti atalım. Lee Sin'i keselim. Kolay bir kill'di. Bunların ikisi bir şey yapamaz burada. Bitkinlik at.
Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar.
Öldü. Darius orada. Benim şuradan tüymem lazım. Acilen hem de.
Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar.
Bruh.
Bu kadar. Bu bu kadar. Bu ne hız ya? Ana. Alacaklar ki miydi? Ben hiçbir şey yapamam bunlara. Vur şuna. Vur şuna, vur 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 vur. Kanka Allah. İlla oynayacağız. Uh. Sıradaki tepimiz Zhonya olmalı. Mecburen Zhonya olmalı bu arada. Alıp gelelim bakalım. Zhonya'mızı da bitirdik. Yani Zhonya'lık maç olmasaydı aslında direkt Rabadon çıkardım. Rabadon çıksaydım eğer gerçekten tek görebilirdik arkadaşlar bu maç. Ama Zeri on level. Şu ultiyi bassak.
Ölmedi. Çok güzel, çok güzel. Bayağı sağlam vurduk bu arada. Senna'nın takip etmesi güzel oldu. Bilerek mavi çektim arkadaşlar bu arada. Sarı çekseydim ölmezdi yani. Bizim takımın şu an mid'e gelmesi gerekiyor. Yavaştan. Zonya'mız var, Zonya'mız var. Bunu beynime kodlayayım ki. Sen bir öl. Güzel. Evet, Darius var ve bizim Cho'Gath orada ne yapıyor? Şimdi Zonya'mız bittiğine göre bundan sonra Rabadon tercihimiz olacaktır arkadaşlar. Ejder yirmi saniye ve bizim Cho'Gath yakalandı. Burada sıkışabiliriz bu arada. Adam burada. Değmedi. Benim manam kalmadı ya. Ya. Çok güzel. Vur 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 şuna vur. İşte bu kadar. Da adamların üçüncü ejderi bu. Yani benim bombardımanla çıkmam lazım o Darius'a karşı. Bombardıman çünkü bildiğiniz üzere adamların tahmin edemeyeceği yerlerden stun yemesini sağlıyor. Eğer sarı kart çekerseniz. Bu oyunu kazanmamız lazım ya. Aşırı büyü sopa alıp geleceğim. Bir tane aşırı büyü sopa aldık geldik. O Darius'u kessek muazzam olmaz mı sizce de? Geliyorum.
Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar. Türküdü elim benim, mala boğazımı.
Öldü. Öldü. Güzel güzel güzel. Senna da kastı biraz. Bir şey diyeyim mi? Baron. Baron. Lee Sin botta Baron. Kankam Baron'a gelsene. İşte bu kadar ya. İkinci aşırı büyü sopamızı aldık arkadaşlar. Şimdi bize tek lazım olan bin yüz gold. bin yüz gold'dan sonra Rabadon'umuzu alacağız. Bunların ağızlarını ağızlarını vuracağız, emin olun. Hayda, kargalar da yok. Çok fazla açılmamamız gerekiyor. All mid yapmamız lazım. Çünkü baronluyuz ve şu an güçlüyüz adamlardan. Darius'a falan bakmayın ya. O Darius bir şey yapamaz. Şu an harbi çok güçlüyüz ha. Yemin ederim çok güçlüyüz şu an. O Qiyana büyü direnci ayakkabısı almış. Stun'ımızdan hızlı çıkacak. Şimdi şu seriye bir bakalım mı?
Poz bir.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sana da geliyorum, sana da geliyorum, sana da geliyorum, sana da geliyorum. Hadi. Ulan çok et. Bir de arkasını dönüyor. Artist. Dönmesen arkanı alacaksın adam orada. Kim yaşıyor bizden? Sen ölmüş. Güzel iki kişi çıkartmışız. Go. Orada Rabadon'umuz olsa falan var ya mesela. Üf. Ne vurduk oraya. Darius gelirse bayağı bir sıkıntıya bineceğiz ama. Yapacak bir şey yok.
Kuzeyde çatan güneş, güneyde parlar.
Rabadon'umuz bitmiş. Rabadon alıp geliyorum. Çantamıza Rabadon'umuzu ekledik. Şimdi Ejder Fight'ına geleceğiz arkadaşlar. Ejder Fight inanılmaz önemli çünkü son ejder bu. Yani ruhu kaptırabiliriz bunlara. Şu Darius'u kesmemiz lazım.
İşte böyle. O da öldü. Sen de şunu tut. Güzel. O Lee'sini de keseceğiz. Siz girin buraya. Ya Cho'Gath gelsene oğlum, ne yapıyorsun ya? Ultisi olan benim. Ben kovalayacağım o adamı, sen değil. Daha beş dakika var diğer ejdere. Diğer ejdere kadar oyunu bile bitirebiliriz şu an. Onu almayacağım bilerek. Şuna bir tane vursam var ya. Allah'ını kavuştururum da. Şuradan kurtları da alalım. Çıkalım mı ya? Oha mavi. Güzel. Şuradan bir bilinmezlik küresi alayım. Ağır yere ihtiyacımız olacaktır arkadaşlar. Bir tane bilinmezlik küresi aldık ağır yara verdiği için. Bakalım neler değişecek. Bunu Q'yle alacağım. Zaten Blue'um var. E pasifim daha önemli. Şimdi bu Qiyana ne durumda? Qiyana'ya çok sağlam vururuz bu arada ha. Hiç şakam yok. Bir kişi tek yakalasak şu an. Herkes midde ama. Çoğu kişi midde gözüküyor. Arkadaşlar Twisted Fate'in bir modu var. Ben size o moddan bahsedeyim şu an. Oyunun tam bu kısımlarında, yani oyunun şu an ne olursa olsun kopmaya yakın. Yani kopacak yeri herhangi bir aksiyon. Kopmaya yakın yerlerde birilerini çıkartabilirsiniz diyecektim ki tek yere. O Darius var ya şöyle. Ölmedi lan. Neyse bırak kaçsın. Alın bunları da alın. Hepsini alın kanka. O Darius nasıl hiç damage yemeden anlamadım. Ruh gömleği varmış çünkü. Ve Sur. <laughs> Hiç de fena bir oyun çıkartmadığımızı düşünüyorum. Twisted Fate'le S artı kazanmışız. on üç dört on dörtlük bir skorla zafer yazısını ekranlarımıza yansıttık. Karşımızdaki Qiyana dokuz on oynamış. Biraz fazla ölmüş. O da biraz iş yaptı aslında. Biraz çekişmeli bir maçtı, kabul ediyorum. Hasar grafizimize bakalım. yirmi altı K ile oyunun max hasarı bizde. Rünlerime gelecek olursak da rünlerim burada arkadaşlar. Elektrik ver toplam bize bin üç yüz altmış altı hasar sağlamış. Bu arada bu oyuna Karasat'la girmiş olsaydım eğer laning'de biraz fazla sıkıntı çekerdim. Fakat işler böyle devam etseydi gerçekten tek görebilirdik arkadaşlar. Zaten teke yakın olaylar döndü. İtemlerin bu şekilde parçalanmış kraliçenin tacı ve Lich Boğan gerçekten mükemmel oluyor arkadaşlar. Parçalanmış kraliçenin tacı size hem can veriyor, hem mana veriyor, hem yetenek gücü veriyor. Üstün üstelik yetenek hızı da veriyor. Yani gerçekten çok donanımlı bir item. Lich Boğan da daha yeni bufflandı arkadaşlar. Önceki videomda da bahsetmiştim. İzlemediyseniz önceki videoma göz atabilirsiniz. Lich Boğan da çok güçlü olduğu için ikisinin birlikteki gücünü size göstermeye çalıştım. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kozlarla kalın.